Herkesten önce izledi. Bazıları bu bilgilerle pozisyon aldı, bazıları ise hala bunun meyvelerini topluyor. Örneğin burada Kozal hissesini katılda paylaştığım zamanki haliyle ve sonraki halini görüyorsun. Hisse isim değişikliğine gitmeden önce yüzde elliden fazla yükseldi ve bunu katıl üyeleri çok daha erken fark etti. Eğer sen de fırsatlar herkese yayınmadan önce haberdar olmak istiyorsan aşağıdan kanala katıl butonuna tıklayıp Telegram ayrıcalı ekip seviyesinden aramıza katılabilirsin. Çünkü piyasada asıl para herkes öğrendikten sonra değil, bilenler harekete geçtiğinde kazanılıyor. Merhaba dostlar, hepiniz Türkiye'nin en kaliteli borsa kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone değil iseniz abone ol tuşuna basmayı ve bu videoya da bir like atmayı, şuradan bir beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı yorumlar kısmına fikirlerinizi belirtin dostlarım. Bunlar bizler için çok çok önemli, sizin düşünceleriniz. Bugün sizlere dört adet o hisseyi paylaşacağım ama o hisselere geçmeden önce genel endeks üzerine konuşmak istiyorum. Endekste iki bin yirmi ikiden itibaren gelen o trendin üstüne kendimizi atmış durumdayız. Haberiniz olsun, iki bin yirmi ikiden bu yana gelen bu yükseliş trendinde bir trend çizgimiz vardı. Bu belli noktalarda destek olarak, belli noktalarda direnç olarak çalışıyordu ve destek olarak çalıştığında üzerine kat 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 koyarak gidiyordu. Endeksimiz bizim on bir bin beş yüzlere geldiğinde on bin iki yüz yetmiş sekizlere kadar düştü ve sonrasında yine tepki on bir bin beş yüz doksan ikilere gelmişti. Hatırlayın, hem Eylül ayında hem Ağustos ayının son haftasında bunları bizler yaşadık. En son Ağustos ayının itibariyle on bin iki yüz yetmiş sekizlere düştüğünde dip yaptığını ve daha yavaş ama daha sağlam ilerlediğinden konuştuk. Burada kısa vadeli yükseliş trendindeki endeksimizdeki destek bölgemiz bu bölgeydi. on bir bin beş yüz doksan ikilerin üzerine atmasıyla yine hisselerde güzel yükselişlerin geleceğinden konuştuk. Bu oldu. on bir bin beş yüz doksan ikinin de üzerine gittik ve hatta iki bin yirmi ikiden itibaren gelen, bakın çalıştığında çok güçlü bir destek olarak çalışan bir trend bölgesindeyiz. Onun da üzerine atmış olduk. Cuma günüyle birlikte kapanış yapmış olduk. Pozitif. Endeksimiz pozitif. Dolar paritesinde de ne dedim? iki yüz seksen iki nokta doksan iki bandı. Tam olarak o bölgenin yakınlarında bir kapanış yaptık. İşte bu hafta bir bakacağız. Eğer iki yüz seksen iki e, bandının üzerinde kalıcılığımızı sağlayabilirsek endekste inanılmaz hem dolar paritesi olarak e, hisselerde hem de dolar bazlı olarak hem de normal T L bazlı olarak çok güzel yükselişler gelecek. Yeter ki iki yüz seksen iki bandının üzerinde kalıcılığımız sağlansın. Onda da baktığımızda işte Temmuz iki bin yirmi dörtten bu yana gelen düşen trend zaten kırılmıştı. Biz şimdi neyi bekliyoruz? Ee, artık yirmi beş Ağustos'ta böyle bir düzeltme yediğimiz o tepe bölgesinin aşılmasını bekliyoruz. O da iki yüz seksen iki bandı.
Şimdi geçelim endeksle ilgili yorumlarımızı yaptık. Hisselere. Birinci hisse Coca-Cola hissesi arkadaşlar. Şu anki fiyatı altmış iki lira. Ben bunu YouTube katılı özel Telegram grubumuzda zamanında, yani çok yakın bir dönemde kırk beş lira elli dört kuruştayken paylaşmıştım. Şöyle before after, yani öncesi ve sonrası da yapalım hemen. Yan yana koyalım grafiklerimizi. Şöyle biraz küçülteceğim. Heh. O zamanki hisse fiyatı kırk beş elli dört destek bölgesindeydi. Buradan tepkisini alarak o paylaştığımız dönemden bu yana kaç yapmış? yüzde kırklık bir yükseliş yapmış. Daha da gidebilir arkadaşlar. altmış dört kırk beş hedefi, oranın üzerinde kalıcılıklar ilerleyen zamanlar için bu hisse senedinde seksen iki liralara, seksen liralara görmemize sebep olabilir. Bu hissede bu fiyatları ben ilerleyen zamanlar için bekliyorum. Katıla abone olanlar, katıla destek verenler tabi bunlara daha erken erişim hakkı elde ediyor. Haberiniz olsun. Sizler de şu an videoyu durdurup hemen buradan katıl butonu ve Telegram ayrıca ekip seviyesinden katılarak dilerseniz haftadaki hisse analizi, o da ekstra olarak size katkı sağlıyor. iki adet hissenin analizini alabiliyorsunuz haftalık olarak. Gelebilirsiniz. Coca-Cola hissesi günlükte yükseliş trendi devam ediyor. E M A'larımız sağlıklı bir şekilde ilerliyor. R S I halen daha güzel noktalarda, altmış altılarda. İşte ilerleyen zamanlar için altmış dört lira kısa vadeli bir şeyi var, hedefi var. Destek bölgesi de elli sekiz altmış beş kısa süreli. Burada biz genel anlamda vadeyi yaydığımızda seksen iki liraları bekliyor olacağız. İkinci hissemiz Bimas. Bimas. Bimas da aynı şekil şuradan gösterelim. Grafiğimizde bir, bir before after, öncesi ve sonrasını görelim arkadaşlar. Heh, Bimas hissesi de bu bölgelerdeyken yine beş yüz yetmiş beş hedefi verdik. beş yüz yetmiş beş hedefine dört defa gitti. beş yüz yetmiş beş bandındaki direnç bölgesi aşılamadı bu süreçte ve sonrasında ne yaptı? İşte yedi Ocak'la birlikte beş yüz yetmiş beş lira direnci de aşıldı. altı yüz otuz lira hedefi masaya kondu. altı yüz otuz liralar ilk aşamada bekliyoruz. Bu altı yüz otuz liralar yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört. O tüm zamanların en yüksek seviyesi olan bölge. Eğer o bölgede aşıldığında iki bin yirmi altı ile birlikte yedi yüz liralar gelebilir arkadaşlar Bimas hissesinde. Hatta yedi yüz liraların dahi üstüne gidebilir. Haberiniz olsun. Bu Bimas hissesinden de oldukça umutluyum. Güzel getiri getireceğini düşünüyorum. Üçüncü hissemiz Şok Market. Yine biz bu hisse senedine ne yaptık? kırk liralarda verdik. Şu an elli iki liraların da üstüne gitmiş durumda. yüzde otuz beşe yakın bir getiri sağladı yatırımcısına. elli iki on bandındaki direnç önemliydi. O direnç bölgesi aşıldı. Retest de yapıldı. Artık destek bölgesi destek olarak çalıştığında da güzel çalıştığını biliyoruz bu bölgenin. Üzerinde kalıcılıklar yine altmış yedi lira ilerleyen zamanlar için temeli yeter ki iyi gelsin bu hisse senedinin. yetmiş beş liralara kadar yükselebilir Şok Market hissesi. Bu da yüzde kırklık ekstra bir e, getiri demek bulunduğu bu bölgeden. Son hissemizi yine gönderide yedi gün önce Art Grup bilişimde paylaştık. Bakın bu öncesi arkadaşlar. Üyelere özel paylaştıktan sonra bu da sonrası.
Etkiyi, tepkiyi görüyorsunuz. Bu öncesi, bu da sonrası baktığımız zaman yine yüzde on beşlik bir e, yükseliş yaptı. O da kanal üst bandı deniyor. Onu da eğer kanal üst bandı, yani bu yükselen tepeler yaptığımız bölge, burası bizim direncimiz. Burayı aşarsak kırk iki altmış iki, bakın hedefler bu, şu an ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Bu burası kırılırsa eğer ilk aşamada kırk iki altmış iki, daha sonra kırk beş lira, kırk yedi lira ve elli iki lira bandına kadar bir hedefi var. Bu hisse senedin biraz daha vadeyi yayarak bunun da yine potansiyel şimdiki bulunduğu bölgeden yüzde otuzluk bir yükseliş potansiyeli var. Ama bu kırılımlar gerçekleşmez. Red yenirse yine otuz dokuz on dört ve otuz altı liralara kadar, hatta buradan gelen kısa vadeli yükseliş trendindeki dip bölgemiz bu noktada, bu noktalara kadar bir düşüş dahi yaşayabilir otuz dört liralara kadar, eğer başarılı olamazsa. Eğer başarılı bir şekilde kırılım gelirse vereceğimiz hedefler, bölgeler, bu hareketleri bekliyor olacağız aşama aşama bu hisse senedinde. Evet, bugün sizlere dört adet hisseden bahsettim, anlattım dostlarım. Bunlar da belli başlı bölgeler, hedefler verdim. Son kez hemen hızlı bir şekilde üstünden geçelim. Coca-Cola hissesinde ne diyoruz? seksen iki liralar hedef. Bimas hisse senedinde iki bin yirmi altı ile bakın vadeyi yaydığımızda yedi yüz liralar. Şuradan da hedefimizi koyalım. yedi yüz liralar. Şöyle okumuzu çekelim. Sonrasında Şok Market hissesinde bu verdiğimiz hedefe zaten gitti. Belli başlı R S I biraz yükselmiş durumda. Geri çekilmeler yaşanabilir. Biraz daha vadeyi yaydığımızda altmış yedi liralar. Daha sonrasında yine yetmiş beş liralar, yetmiş dört liralar hedef. Art Grup bilişimde de yine daha demin söyledik. E, belli başlı bu bölgeler kademe kademe ilerleyen zamanlarda. Buraya kadar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğeni atmayı unutmayın ve dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Hype puanı da önemli. Hype puanı çıkarsa arkadaşlar şurada böyle yorum kısmında hype puanı çıkıyor. O hype puanını da tıklamayı unutmayın.